Biz bugün medeniyet testinin ikincisini yapacağız.
Evet.
Altın Çocuk Ahmet ve sevgili Erkan. Medeniyet testi çok sevildi. Şimdi devamını çekeceğiz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Erkan'la başlıyorum o zaman.
Hazırız.
Sevgilim iş arkadaşıyla bir hafta sonu etkinliği olarak at binmeye gidebilir.
İş arkadaşı erkek mi kadın mı?
Erkek.
Gide zaten öyle demeye gerek yok. Gidemez yani.
Senle de gitmesin boş ver. Hayırdır kim lan bu?
Erkan sen bir şey diyor musun?
Gidebilir.
Tamam.
Niye gitmesin ki? At tek kişilik binilen bir şey.
Hayır.
Ya iki kişi de binebiliyor.
Evet.
Nasıl biniyorlar?
Battal Gazi'de görmedin mi?
Devam ediyorum. Sevgilim bikinili fotoğraflarını Instagram'da paylaşabilir.
Anasını.
Kendi hesabı. Kendi hesabı paylaşabilir. Niye geçen şeyde diyordun kıyafetime dokunamaz. O da kıyafet değil mi?
Yo bikini.
Niye bir bikini kıyafet grubuna girmiyor mu?
Abi şimdi ben sana bir şöyle bir şey söyleyeyim. Sevgilisi de bikininin birinin fotoğraf atıyorsa o adam gavattır yani benim gözümde.
Adamsın ama.
Değil.
Ahmet gibi düşünenler alkışlayabilir mi?
Bu ülkede medeniyet yok. Ben buna inanıyorum.
Öyle medeniyetin a**ına koyayım ben.
Bir dakika. Ben de ben de bana koyayım. Benim sevgilim niye bikiniyle fotoğraf paylaşsın? Kim etkileyecek?
Devam ediyorum. Sevgilim mesajıma beş altı saat sonra dönebilir.
Dönebilir, işi vardır. Geç dön döner.
Bir piçlik vardır o işte.
Abi döndüğünde çok gerçekten doğru bir bahanesi olması lazım hani.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Veya
Bir şey söyleyeceğim.
Yani hı.
Sevgilin avukat girdi duruşmaya. Sabah sekizde başladı duruşma. dört buçukta bitti. Duruşma atıyorum on saat on iki saat sürdü. Ki meslekten de biliyorum sürebilir. O sırada telefon duruşma salonunda kapalı olmak zorunda. Sana mesaj atmadı. Ne olur?
Vardır bir piçlik.
Lan duruşmaya girmiş diyorum. Ne piçliği?
Benim sevgilim avukat değil, bir şey olmaz o yüzden.
on iki saat süren de şey olmaz.
sevgilimin Instagram'da bir erkeğin fotoğrafını likelamasını nokta nokta şeklinde karşılarım. Herhangi bir erkek.
Yani olumlu karşılarım.
Olumlu.
Evet.
Bir de olumlu destekleyici.
Desteklerim yani. Ben de beğeniyorsam o da beğenebilir.
Ahmet nokta nokta karşılarım.
Sen bu bu çocuğun fotoğrafını niye beğendin?
Sakın kız arkadaşım bak beni beğenmesin ağzı gözünü seveyim.
Yok abi.
Sevgilim bana haber vermeden estetik yaptırabilir.
Yaptırabilir.
Yani. Yaptırabilir herhalde. Ama neresine? O da önemli.
Yaptıramaz oğlum, estetik en önemli şey ya.
Neresine yaptırabilir, neresine
Neresine yaptırabilir?
E neresini yaptıramaz?
yaptıramaz?
Abi çok sıkıntı yerler var.
Sıkıntı derken
Boş ver abi, oraya girmek.
Tamam, haber verse daha mı iyi senin için ya da duruma göre diyelim, duruma göre.
Yani yani evet evet.
Sevgilim benden habersiz hamile kalabilir.
Hadi ya, kalk gidiyoruz, kalk kalk.
Ay yok artık. Anasının söyle.
Cevabı alalım.
Sen söv, ben de söveceğim. Anasının nikahı yani.
Na- yani dilim tutuldu öyle bir şey.
Söv söv. Söv, bu soruya ben de sövüyorum. Yok artık.
Arkadaşlar medeniyet testi biraz hafif
Yani.
Sevgilimiz.
geldi. O yüzden biz bu testi biraz canlandırmak istiyoruz. Çok güzel bir hanımefendi alacağız ve buraya bir first date masası kuracağız. Şimdi sizin date'inizi göreceğiz. Hazır mıyız? Evet, herkesin beklediği an geldi. Medeniyet testini uygulamaya döktük arkadaşlar. Masanız hazır. Ben şöyle masaya alayım sizi. Erkancığım sen buraya gel. Ahmetciğim sen de buraya gel. Ve alkışlarla karşınızdaki hanımefendiyi alalım. Alkışlarla Karina geliyor.
Merhabalar.
Şimdi şöyle başlayabilir miyiz? Ee, yeni masaya gelmişiz Erkan.
Aha.
Nasıl karşılarsın? Bir öyle yapalım mı?
Tamam.
Tabii. Merhaba Karina'cığım.
Merhabalar.
Ah çok iyi.
Çok tatlısınız.
Dur Ahmet sıra sende.
Hadi bak.
Merhabalar.
Merhaba.
Çok güzel.
Oğlum tokalaşılır mı kadınla?
Şimdi ne oldu?
Şimdi ilk buluşma,
Selam kanka dedi.
Yok, kafayı niye vurdu?
bu bir Türk geleneği. Hani hangisi hoşuna gitti?
Ha.
Hangisi daha böyle erkeksi geldi?
Çok şey e, erkeksi.
Hangisi?
Kafamdan vurması. Bizde bir laf var. Ben modellik yapıyorum. Ve böyle bikinilere siparişlerim geliyor modellik için. Çeksem, onları yapsam sizin için sorun olur mu?
Yok, bu senin işin. Ben saygı duyarım.
Teşekkür ederim. Siz?
Rica ederim.
Sorun olur.
Ama çok para. Çok para, iyi para.
Milyon veriyorlar. Bir milyon dolar.
Beraber yeriz.
Şimdi
Bir milyon dolar dedim.
tamam bir milyon doların olur ama memlekette adın gavata çıkar. Olmaz.
Ee, ben vejetaryenim, et yemiyorum.
Vejetaryen ne? Soğan mı mı yiyorsun her gün ne yapıyorsun?
Sen benim için etten vazgeçer misin?
Vazgeçerim.
Sen peki kebaplardan vazgeçer misin?
Vallahi geçmem.
Su.
Adanalıyım ben. Yerim ama gizliden gizliden kebap mebap yerim yani.
Ama Karina için, bak Karina için.
Aldatacaksın.
Abi şimdi et çok farklı bir şey ya.
Ya,
Devam edelim.
Hmm, balayına Sibirya'ya gidip buzlu derelere girmek istiyorum. Eksi otuz dört, eksi kırk gibi.
Girerim. Severim ben zaten Sibirya'yı.
avukat sen de her şeye giriyorsun be dayı ya.
Erkan Bey siz de harbiden gerçekten ne söyleseniz okey, ne söyle hiçbir şeyiniz yok.
Sev Seviyorum ben.
Beni beğenmiş çünkü.
Evet.
Ondan değil, biraz önce burada medeniyet sorularında da hep ya affedersiniz de birazcık hani şey deyin ya, şuna da hayır, buna da hayır deyin ya.
Ama modern erkek.
O modern modern.
Yahu Kızcağız mantıklı bir şey söylüyor. Diyor ki Sibirya'ya gezmeye gelir misin benimle?
Yok, buzlu suya gireceğiz.
İlla Adana'ya mı gideceğiz yani?
Ya buzlu suya buzlu suya girer misiniz diyor.
Buzlu suya gireceğim.
Girerim, buzlu su nedir yani?
Eksi kırk.
İnsan sevdiği için çiğ balık yer demişler. Çiğ tavuk, çiğ balık.
Ya yine bence mesela altın çocuk da girer.
Sushi.
Buna bence o da girer.
Girmez misin?
Ya gireriz, girmesine de.
Suya gireceksin ya, başka bir şeye girmeyeceksin.
Girer misin? Eksi otuz ama.
Hemen girip mi çıkacağız yoksa yüzeceğiz mi? O da önemli bir şey.
Yok oğlum bir de şezlongda yatsın.
Retinan donar boş ver ya.
Ee, bir arkadaşım var Merve. Dubai'de yaşıyor. Ara sıra oraya gidip onda kalmak istiyorum.
Arada Merve'lerde kalacağım diyor. Kalabilir mi Merve'lerde?
Evet.
Merve'ye beni de götürürsen olur yani.
Ben yetmiyor muyum sana?
Hayır.
Ya öyle değil.
Hayır.
Abi her şey fesat ya.
Söyleyeyim mi? Ben arada diyor Merve'lere giderim kalırım diyor.
Arkadaşın Dubai'de Merve mi?
Evet.
Abi çok tehlikeli o. Çok tehlikeli. Olamaz.
Niye?
İstanbul'da mı Merve'lerde kalabilirim? İstanbul'da herhangi bir Merve'de.
Merve'yi sen tanıyorsun ama.
Hangi Merve?
Tanıyorsun işte arkadaşını.
Ha.
Sen tanıyorsun.
Ha bir saat iki saat gider gelir ya.
Hatta arada bir sen de gidiyorsun.
Tanırsam olabilir yani. İnsan sarrafıyım ya biraz da. İnsanı hemen anlarım yani neyin ne olduğunu.
Ha, burçlardan anlar mısın peki?
Burculardan mı?
Burç.
Burç, burç.
Burç.
Ha burç. Anlamam öyle burçlardan.
Aa.
Evet.
Ben anlarım.
Burcu ne?
Başak.
Bak sohbet oldu.
Yükselenim ikizler.
Sen şu anda elendin buradan sohbetten.
Hmm. Başak. Başak ve Boğa yakışır mı acaba?
Bir yerden yakala.
Yakışır. Yani çok zıt değiliz ama belli başlı şeylerde uyuşur.
Ne?
Senin burcu ne?
Yengeç.
Boğa.
Şu an mı boğa oldu?
Siktir be bu.
<laughs>
Adamın burcuna baksana her.
Ya Nisan doğumluymuş.
Boğa mı?
Ha.
Bak.
Nisan.
Kendini anlat biraz boğayı.
Kaç Nisan?
bir Nisan.
bir Nisan. Koç ama.
Ha, koç da iyi dayı.
Koçmuş o zaman.
Ay koçlar annelere düşük olur.
Ya ben onları fazla takmıyorum, o burçmuş. Yalan onlar ya.
Ben takıyorum ama.
Bana niye baktın? Beni seçmeyeceksin, ona soruyor.
Peki ben yabancıyım ya, annem beni sevmesi kimi seçersin?
Ben de takarım diyor oğlum.
Hayda.
Nasıl yani anlamadım.
Ya anneni mi seçersin beni mi seçersin diyor.
Ha.
Şimdi annene düşkünsün dedim ya.
Abi bak şimdi bunlar aynı keseye hiçbir şey konulmaz yani. Annenle bir şey aynı sapa koyamazsın yani. Çok farklı bir şey o. Annemi seçerim tabii ki de.
Üzüldüm ya.
Üzülmelik bir şey değil ki.
Erkan sen karını seçecekmiş gibisin. Diğer soru buyurun.
Ee, dans etmeyi seviyorum. Latino danslara gider miyiz?
Zaten danslar hangisi ya?
Ya dansa
Latin
Salsa,
gideceğim mi
dansları.
bachata.
gitmeyeceğim mi?
Dans eder mi? Latin danslarına gidecek ama hoca var, erkek var.
Latinini bu. Hayda.
Hayır, beraber gider miyiz dedi.
Ha beraber mi?
Beraber gideriz.
Tamam, beraber gider misiniz Latin?
Gider miyiz?
Ama sen başarılı olmasın.
Ya ben gidemem, rezil olurum orada ya.
Erkek hoca ders vermek istiyor, Latin dans, dansları.
Aa, hiç. Latin tehlikeli abisi.
Bizzat kendin gitmen lazım oğlum.
Ve yakınlaşma dansı.
Oo.
Şimdi gitmek daha mantıklı.
Git git git.
Evet.
Tabii.
Gitmek daha mantıklı.
Git.
Hayır ama gözünün önünde öğretecek, olur mu?
Ben de gideceğim.
Nasıl yani gözümün önünde?
Yani gözünün önünde takacak ona demek istiyor.
Gözünün önünde.
Hayır hayır.
Latin dansı öyle bir şey yani.
Hayır. Sen oturuyorsun ama onlar da dans dans ediyorlar beraber ama hoca öğretiyor Karina'ya. Hoca yani öğretmen.
Yani zaten o hocalar biraz daha şey oluyor ya.
Ne oluyor?
Ne?
Şey oluyor işte hocam.
Şey oluyor işte ya.
Şey oluyor.
Anladım, anladım. Diğer soru.
Ama deli.
Ben yabancıyım ya. Çocuğumuz sünnet olsun istemiyorum. Buna ne dersiniz?
Erkan.
Bekleriz on sekiz yaşına gelince kendisi karar versin. Onun vücudu onun kararı yani şimdi ne diyeceğim?
Güzel.
Değil mi? on sekiz yaşında bekleriz.
Sence?
Abi nasıl olabilir öyle bir şey ya? Yanımızda on sekiz yaşına kadar yavur mu gezecek?
Yavur nedir peki?
Gavur gavur.
Ha, gavur.
Yoshi diyordu ya, gavur diyorlar bana diyordu Rizeliler.
Ben gavur muyum?
Hayır.
<laughs> Ya öyle de diyebilirler.
Senin baban yavurdur.
Sana bunu anlatamam Karina.
Gerçekten baban yavurdur.
Müslüman değilsen gavursun. Bunu da öyle diyorlar.
Babama laf etme ama.
Ya baban yavurdur, dayın yavurdur. Yabancısın ya ondan.
Ya gavur bir hakaret değil, gavur bir tanım daha
Ha, tamam.
Yani gayrimüslime gavur diyorlar.
çok. Evet.
Yani bizden sonra öyle.
Son bir soru alalım. Son artık karar aşaması.
Hmm, yoga yapmayı seviyorum. Benimle beraber yoga yapar mısınız?
Yaparım. Çünkü ben de yapıyorum.
Ama yoga yaparken nasıl giyiniyorsun? O da önemli bizim için.
Tight ya da çok kısa böyle şort, rahat olsun diye. Sütyen.
Ki yoga, yoga güzel bir şey yani.
Yok abi olamaz. İmkansız bir şey ya.
Oğlum yogadan niye bu kadar gerildin? Boş ver.
Yok abi daha ne olsun ya.
Oğlum Latin dansını neredeyse kabul ettirir.
Yok yani.
Yoga onun yanında hiçbir şey yani.
Olmaz.
Bence bence yoga güzel bir şey yapsın.
Parklarda böyle esneyeceğim.
Olmaz abi. Biz medeniyetsiziz. Yok olmak olmaz.
Kimi seçtin?
Ne olur?
Kimi seçtin?
Ay, kararsız kaldım. <laughs> Ahmet.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bak şimdi seçti.
Bir dakika.
Rus kadınlar.
Hadi iyi seç Hakan, seni evlendiriyoruz.
Gerçekler abi, biraz da gerçekler.
Demek ki neymiş? Her zaman medeniyet işe yaramıyormuş. Annemle dans ediyormuşum gibi oldu ama neyse.
Anne deme lazım olur.
Bırakma beni, bırakma beni. Sensiz yaşayamam, bırakma beni. Anla halimden, tut ellerimi. Gitme ne olursun, bırakma beni.
Bravo!